Kobani davasında yağdırılan cezalar, bu cezaya muhatap olan arkadaşlarımın hiçbiri tarafından hak edilmiş bir şey değil.
Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 6-8 Ekim terör olayları davasında kararını açıkladığı sırada mecliste de hareketlilik yaşandı. Meclisi terör davasının tutuksuz sanığı DEM Partili Sırrı Süreyya Önder yönetti.
Bir üzüntümü paylaşmak istiyorum öncelikle.
Verilen cezaları meclis kürsüsünden eleştiren sanık Sırrı Süreyya Önder, 38 kez ağırlaştırılmış müebbet istemiyle yargılanıyorum. Affedersiniz boru değil dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Önder, bu AK Parti'nin ileride yargılanmasının ön iddianamesidir ifadelerini kullandı.
Maalesef bütün uyarılarımıza rağmen AK Parti cenahı bunun farkına varmadı ama gün be gün ortaya çıkan şeylerle görüyoruz. Bu da AK Parti'nin ilerideki yargılanmasının ön iddianamesidir.
DEM Parti sıralarından da sesler yükseldi. DEM Partililer sıralara vurdu, önceden hazırlanan dövizleri açarak karara karşı çıktılar. Sırrı Süreyya Önder de meclisin çalışmayacağını belirterek birleşimi 21 Mayıs Salı gününe kadar kapattı.
Birleşime.